Evet, merhaba değerli dostlarım. YouTube, TikTok, Instagram adresime hoş geldiniz. Bugünkü işleyeceğim konu hani denklik kaldırıldı diyorlar. Tamam, güzel. Bunu bilenler bilir arkadaşlar. Ben şimdi şöyle bir şey anlatacağım. Türkiye ile Avrupa arasında vize muafiyeti var biliyorsunuz. Normalde vizesiz 90 gün gidilir, 90 gün gelinir. Ama bu tek taraflı yapıldı. Almanya, Avrupa ülkeleri Türkiye'ye vize uygulaması yapıyor. O zaman bunun bir vize muafiyetiyle bir alakası yok. Denklik olayında da aynı bu konu gibi. Yani bunu mesela sosyal medyada çok da böyle abartıp işte müjdeler, Allah'ım verdikçe veriyorsun, böyle şöyle gel sen de gel diyerek ben izlerken gülme krizine giriyorum. Yani bunu ya dalga geçiyorlar insanlarla. İnsanların duygularıyla sömürü yapmasınlar, oynamasınlar. Burada <clears throat> denklik olayı yine önemli. Önemli de olacak, önemli de olarak da kalacak. Çünkü düşünebiliyor musunuz? Yani Türkiye'de denklik olayını ve mesleki alanda şeyini bıraktı, kaldırdı. Ne olur biliyor musunuz? Bütün sahte belgeler havada uçuşur. Ben biliyorum, tır şoförü gönderdim, adam kamyon kullanmasını biliyor mesela. Anlıyor musunuz? Yani biz iyi niyeti de bazen suistimal ediyoruz halk olarak. Şimdi onun için değerli dostlarım, burada iş arama vizesi diyorlar veya mesela turistik vizeyle Almanya gittim. Yani zaten vize alırken belli bir aşamalardan, kriterlerden geçiyorsunuz. Yani bence değil, olması gereken normal mesleğin varsa bunu belgelendirmek lazım, gerekiyor. Zaten bu yasaları ne için çıkarıyor? Avrupa, ben zor durumda kalacak olursam bunları getirtirebilirim. Mesela meclisi izliyorum. Mecliste şunu söylüyorlar. Yıllık 1,5 milyon işçiye ihtiyaçları var. Yani bu Türkiye için değil. Dünya genelinden Almanya 1,5 milyon işçiye ihtiyaçları var. Fakat ne oluyor? Bunların içerisinden yine iyi olanları cımbızla seçiyorlar arkadaşlar. Onun için size iletişim bilgilerimizi YouTube'dan yayınlatacağım değerli dostlarım. YouTube kanalımdan sorularınızı oraya da sorabilirsiniz. Mail adreslerine ne de bilgi soru olaraktan yazabilirsiniz. Oradan biz eleyelim, seçelim. Senin kriterin uyar, uymaz diye sizlere dönüş yapıp en sağlıklı bir şekilde bilgi vereceğim. Bir de değerli dostlarım, bizim çalışma saatlerimiz haftanın 5 günü çalışıyoruz. Öğleden sonra 2, akşam 8 arası. Buna da uyarsanız çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın değerli dostlarım.